Derviş'le beraberiz SBI Bilişim'den. Derviş, çok istekli başladığınız bir maçtı. Olmazsa olmaz galibiyet için çıktığınız bir maçtı tabiri caizse. Eksikleriniz de vardı bugün.
Evet.
Senin de hırsın çok fazlasıyla sahaya yansıdı. Sakat olmana rağmen, İbrahim'in sakatlığı olmasına rağmen çok özveriyle oynadınız. İnandığınız bir maç mıydı onu sorayım öncelikli olarak. Bu galibiyet sizi hangi noktaya taşır? Ümidiniz nedir?
Yani <laughs> öncelikle teşekkür ediyorum takım arkadaşlarıma. Yani galibiyete inanıyorduk. Galip geleceğimizi biliyorduk ama çok eksimiz vardı. Benim sakatlığım, İbrahim'in sakatlığı, Ruşen'in omuz sakatlığı. Bizi korkutan onlardı. Kalecimiz yoktu, az kalecimiz. Yedek kaleciyle oynadık. Yediğimiz golden de belli olduğu gibi. Yani olmayacak bir golü yedi. Yani kendimizi çok zorlamadık diyebilirim. Hani bir sonraki maça sakladık. İnşallah daha iyi olacak. Herhalde önümüzdeki maçı da alırsak 9 puanla grupta sonuncu çıkan ilk takım biz olacağız bu turnuvada. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Başarılar.
Sağ olun. Görüşürüz.